Merhabalar, bugünkü konumuz bir fermentasyon disbiyozisi olan Candida. Özellikle bu konu çok sık karşımıza çıkan bir konu olduğu için bir giriş yapmak istedim. Candida nedir? Candida vücutta çoğalan bir mantar türüdür ve normalde doğal olarak florada bulunur. Biz öldükten sonra bizi fosil yapacak olan şey Candida'dır. Biz yaşarken de en önemli görevi ağır metal olan civayı bulup bağlamak olan Candida'nın normalde metabolik süreçte çoğalmaması ve asla kontrolden çıkmaması gerekir. Ancak bazı faktörler Candida nüfusunun patlamasına sebep olur. Özellikle antibiyotikler, antiasitler, mide ülseri, reflü ilaçları, doğum kontrol hapları, şekerli gıdalar, yanlış beslenme, yağsız beslenme, alkol kullanımı, hormonlu besinler, bağırsak parazit enfeksiyonları ve ağır metal maruziyeti gibi durumlar Candida nüfusunun artmasına sebep olur ve aslında sağlıklı ve faydalı bakteriler azalmış olur bağırsakta. Aslında Candida diyet protokolüne daha sonra değineceğim ancak e, özet olarak E, aslında burada karaciğer detoksifikasyonu çok önemli ve özellikle maya mantarlar şeker ve fermente gıdalarla beslendiği için belli bir süre yaklaşık dört beş hafta kadar şekerli gıdaları, glukoza dönen her türlü besini ve fermente ürünleri diyetten elimine ediyoruz. Bu konuya detaylı bir şekilde bir sonraki videomda değineceğim zaten. Bağırsak pH'i biraz asidik yani altının aşağısındayken Candida fungali aslında zararsız. Ancak bazı faktörlere bağlı olarak e, bağırsak pH'inin yediye yaklaşması Candida fungallerinin çoğalmasına, bağırsakta sızıntı yaratmasına ve e, kan bariyerine geçerek organların tutulmasına sebep olur. Şimdi postun aşağısına Candida mantarı belirtilerini yazacağım. Eğer siz de bu belirtilerden muzdaripseniz lütfen uzmanınızdan destek alın ve Candida beslenme protokolüne başlayın. Sağlıklı günler dilerim.